Merhabalar. Sosyal medyaya içerik üretmek hakkında üretilmiş bir içerik olan Benden Bahset Podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast'te yaptığımız sohbetler ile farklı alanlarda özgün ve yaratıcı içerikler üreten kişilerden bahsederek onları daha yakından tanıyacağız. İlham olması dileğiyle.
Uh huh. First on bass. Yeah. Watch him chop it up and make you feel the groove. Watch him chop it up and make you feel so rude. People wanna step into the party and jive. Watch him make it break it down, the music will just ooze. Yeah. Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to a thought was fat. At the people in the back, for the people in the front, for the people on the side, for the people on the front. Uh huh.
Herkese merhabalar. Benden Bahset'in ilk sezonunun son bölümüne hoş geldiniz. Bugün Tolga ile baş başayız. Bir konuğumuz yok. Bir sezon değerlendirmesi yapmak için bir araya geldik. Nasılsın Tolga?
İyiyim, teşekkür ederim Beste. Aslında şöyle bir şey düşündük. Bunu aslında en başından beri düşünüyorduk. Pilot bölümünü kaydederken bir giriş yapalım demiştik ve aynı zamanda da finalde de ikimiz yine baş başa olup tüm sezonu değerlendiririz diye konuşmuştuk. O yüzden de böyle bir şey hani şu anda sizlerle beraber karşınıza çıkıyoruz.
Aynen. Bu bölümle birlikte de birinci sezonumuza son vermiş olacağız ve bir sonraki sezonumuz için hazırlıklara başlıyor olacağız. Şimdi süreç senin için nasıldı Tolga? Biraz ondan bahsedelim bugün.
<laughs> Şöyle, yani başından sonuna kadar ben aynı heyecanı, belki de zaman zaman daha fazla bir heyecanı yaşadım ve devam ettirdim. Yani şunu konuşuyoruz ya hep tüm bölümlerde, motivasyon bilmem ne vesaire, hani o motivasyon bende hep vardı. Benim için bence çok keyifliydi o yüzden. Yeni insanlar tanıdım, yeni konulara dair bir şeyler öğrendim. Bilmediğim konularda, yani dijital içerik üretimi yapıyoruz. Ben bunu bir taraftan aslında farklı bir şekilde meslek olarak da yapıyorum. Ama bilmediğim birçok bakış açısı öğrendim. Aslında hiç beklemediğim şeyler duydum insanlardan bazı konularda. Benim negatif düşündüğüm şeyler de pozitif şeylere çevirdi. Örnek veriyorum. Elvan'ın bölümünde işte yapay zekaya dair farklı bir bakış açısı kazandım. Bu benim gerçekten çok değiştirdi.
Evet, yani ben de süreçten çok keyif aldım. Hatta beklediğimden daha fazla keyif aldım. Acaba hani nasıl olur falan diye böyle başlarken, evet ben hani hep dijital içerik üretiyorum bir şekilde bir yerlerde ama daha çok psikoloji üzerine konuştuğum ya da yemek üzerine konuştuğum, e, bir takım deneyimlerden bahsediyordum. Burada şimdi farklı kişilerin deneyimlerini dinliyor olmak, onlara yorum yapıyor olmak, onlar üzerine düşünüyor olmak benim için de farklı bir deneyimdi. Açıkçası çok hoşuma gitti. İnsan tanımak çok hoşuma gitti. Çünkü hep sosyal medyada sadece içeriklerini tükettiğim kişilerin böyle karşımda oluşu, merak ettiklerimi sorabilişim çok hoşuma gitti benim de. O yüzden ikinci sezonu heyecanla bekliyorum.
Hı hı.
Güzel şeyler olacağını da hissediyorum. Benim de motivasyonum yüksek. Tabii ki daha fazla dinlenmemiz olsaydı belki daha da motive olurduk.
Heh, geldi soru.
Pilot bölüm. <laughs> Pilot bölümde söylediklerimizin tam tersini söyleyelim şimdi.
Hı hı.
Yok öyle değil tabii ki ama tabii ki dinlenme insanı motive eden bir şey ya da e, beğeni alma, geri bildirim alma insanı motive eden bir şey ve bunu da Emre Onar'ın bölümünde konuşmuştuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Spotify ya da işte podcast içeriği aslında geri bildirime çok elverişli bir içerik değil.
Hı hı.
O yüzden hani böyle sizlerden daha fazla yorum duymayı isteriz aslında ve buna göre de kendimizi daha geliştirmeyi veya bu yorumlara göre şekillendirmeyi formatımızı isteriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama yine de yorumlar aldık.
Evet. Bunları konuşmadan hemen önce şöyle bir soru soracağım sana. O zaman insanlara birkaç tane soru bırakalım. Belki de bizi yorumlamaları adına. Ve bu sorulara cevaben bize feedbacklerini versinler. Neyi beğendiniz? Neyi beğenmediniz?
Hı hı. Aynen, bu dediğin kesinlikle iyi bir soru. Hani neler hoşunuza gitti özellikle? Ya şunu yapmışsınız, iyi ki yapmışsınız dediğiniz şeyler neler?
Hı hı.
Keşke şunu da yapsaydınız ya da şu tarafı çok hoşuma gitmedi dediğiniz şeyler neler?
Hı hı.
Hani bu yorumları alabiliriz bu konuda.
Hı hı.
Benim aklıma şu an başka bir soru gelmedi.
Direkt net bir soru sormak istiyorum ben mesela. İkinci sezonda ne dinlemek istersiniz ya da ne duymak istersiniz? Belki bir konuk da olabilir bu. Ya da konuklara sorulabilecek bir soru da olabilir bu.
Aynen, çok mantıklı. Şöyle bir bu arada karar aldık. Sosyal medyayı daha fazla efektif kullanmak istiyoruz.
Hı hı.
Ee, o yüzden bu verdiğimiz ara boyunca, yani ikinci sezona başlamadan önceki süreç boyunca da sosyal medyada, özellikle Instagram'da eski bölümlerimizle ilgili de paylaşımlarımız sürecek.
Hı hı.
Umarım ki merak uyandırmayı başarırız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Başka soru var mı aklında sorabileceğimiz?
Yok, bence bu kadar soru yeterli. Geriye kalanı tamamen sizlere kalmış.
Aynen. O zaman geri bildirimlere geçelim. Biz ne gibi şeyler duyduk?
Hı hı.
Bu arada hem olumlu yönde çok güzel yorumlar da aldık, hem de ya şöyle yapsanız kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz denilen durumlar da oldu.
Hı hı.
Mesela bunlardan bir tanesi şuydu. Akışınız hani çok planlı duruyor. Normalde özellikle bizi günlük hayatımızda tanıyan insanlardan bunu duyduk. Aslında siz hani daha doğal konuştuğunuzda daha hoş sohbet olabilirsiniz ama biraz daha böyle planlı gitmişsiniz gibi bir yorum vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani aslında doğalın dışında bir konuşma çabası yok. Sadece şöyle bir şey oluyor. Şimdi belli bir konu üzerine konukla sohbet etmeye çalışıyoruz ve bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. Ve karşı tarafla da aslında belli bir konu etrafında döndüğümüz için ister istemez doğalın dışında olmak gibi değil de belli bir konseptin içinde kalmaya çalışmak gibi bir durumdan dolayı bence böyle bir algı oluşuyor.
Hı Hı.
Çünkü aslında o kadar planlı ilerlediğimiz bir süreç yok. Hani tamam on iki tane sorumuz var ve konuklara bu on iki tane soruyu soracağız gibi değil aslında. Ben hatta şunu da söyleyebilirim. Mesela neredeyse hiçbir kaydımızda konukla işte atıyorum bir buçuk saat kayıt aldık da bunu yarım saate kese kese düşürdük gibi bir şey söz konusu değil. Aslında ne konuşulduysa neredeyse hepsi orada.
Evet, doğru. Ben de katılıyorum bu dediğine. Yani aslında böyle yarı yapılandırılmış bir şey oldu bizim genellikle formatımız.
Hı hı.
Buna ne demek? Evet, tabii ki önceden biz Tolga'yla bir takım planlamalar yaptığımız oldu yani. Hani şunları sorabiliriz, bunları merak ediyoruz vesaire gibi kendi aramızda planladığımız bir süreç de var.
Hı hı.
Ama bir yandan da o anda böyle merak ettiğimiz bir şey çıktığında da, ki bunu konuklarımıza da başından söylüyoruz. Hani böyle o anda konuşma esnasında merak ettiğimiz bir şey çıkarsa da haberiniz olsun sorarız diyoruz. O tarz, e, konuşmalar da çok oldu.
Evet, evet.
E, ve onlar da bence güzel bir yenilik kattı. Çünkü o anda sohbet esnasında gerçekten gelen şeyler oldu. Daha doğal bir sohbet olması için neler yapabiliriz? Bilmiyorum. Bunu ikinci sezon için düşünebiliriz.
Hı hı. Bir de şöyle bir faktör de var. Evet, normal sohbetlerimizde daha doğal gelebilir veya daha rahat gözüküyor olabiliriz. Ama aslında bu konuştuğumuz insanlar, konuklarımız da çoğunlukla tanımadığımız insanlar ya da ilk defa konuştuğumuz insanlar ve bununla beraber de o kadar bir samimiyet olmaması da bence doğal gibi geliyor bana açıkçası.
Evet, doğru. Yani sosyal medyadan daha çok bildiğimiz ama yüz yüze gelip de böyle sohbet etme fırsatı bulamadığımız olduğunda mesela örnek olarak bonus bölümde Mert'le sohbet etmiştik.
Evet. Evet.
O belki biraz daha doğal hissettirmiş olabilir.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü günlük hayatta da üçümüz bu tarz sohbetleri çok yapıyoruz.
Aynen.
Bir de o bölüm çok beğenilmiş genel olarak. Güzel yorumlar aldık o bölümle alakalı.
Hı hı.
Çünkü şey de demişler, hani bu oyun konsepti yaptık ya, bu tarz konseptleri daha çok yapabilirsiniz diyenler olmuş.
Evet, evet, evet.
Ben buna çok katılıyorum. Yani formatın biraz dışına çıktık ama eğlenceli bir konsept oldu.
Hı hı. Farklı bir renk getirdi bence.
Aynen. O yüzden yine ikinci sezonda da bonus bölüm yapmayı ve bu tarz böyle oyunlarla ilerlemeyi düşünüyoruz.
Beste çok iyi oyunlar planlıyor her zamanki gibi.
<laughs> Kuralları benim belirlediğim.
<laughs> Tabii.
<laughs> Evet.
<chuckles>
O zaman bir tane güzel bir yorum söyleyeyim.
Söyle.
Süreleriniz çok iyi demişler. Hani çok uzatmamışsınız demişler.
Evet, evet.
O iyi oldu.
Bunun, bununla alakalı bu arada hani direkt olarak ard arda üç tane bölümünüz yirmi yedi dakika. Hani bilerek mi yaptınız?
O inanılmazdı ya. Nasıl oldu bilmiyoruz.
<chuckles>
Ve galiba ilk üç bölüm falan yani.
Evet, evet. İlk üç bölümdü galiba hatta yani. Çok iyi denk geldi.
<laughs>
Tamamen tesadüftü mesela.
Aynen. yirmi yedide bir şey oldu yani. Bir takılma oldu diyebiliriz.
Uğrumuz diyebilir miyiz?
Bence kesinlikle diyebiliriz.
Şöyle bir geri bildirim almışız. Sadece üç, içerik üretme üzerine konuştuğumuz zaman hani biraz tekrara düşüyor.
Hı hı.
Aynı sorular oluyor ve genelde karşıdan da benzer cevaplar geliyor.
Hı hı.
O yüzden sadece içerik üretme üzerine değil, o kişinin içerik ürettiği konu üzerine de daha yoğunlaşırsanız daha zengin bir içerik olabilir diye yorum gelmiş.
Hı hı.
Ben buna çok katılıyorum.
Kesinlikle. Bu, bu, bu arada beni de bir noktada aslında sıktığını fark ettim ben de. Hani tamam, dijital içerik üretmeye ve üreticilere dair hani konuşuyoruz ama farklı alanlarda, bilmediğimiz alanlarda içerikler üreten insanlardan bir şeyler öğrenmenin de ayrı bir keyfi var.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de e, o kadar farklı farklı konular ki dediğin gibi. Bu arada bu da güzel yorumlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Hani niş konularda içerik üreten kişilerle görüşüyor olmamız. Her bölümde gerçekten konu içeriğine dair bir şey de öğrenmek hedeflerden bir tanesi olsun derim ben ikinci sezonda.
Hı hı.
Çünkü evet, hep içerik üretmeye dair, yani aslında konuşacaklarımız biraz daha sınırlı kalıyor sadece içerik üretmeyi hedeflediğimiz zaman, ama konuyu da hedeflediğimiz zaman çok farklı bakış açıları çıkabiliyor.
Hı hı.
O da tabii ki sohbeti güzelleştiren bir şey.
Kesinlikle.
O yüzden buna daha çok dikkat edebiliriz. Sanki bu sezonda e, Burak'la yaptığımız bölümde oyun geliştirme üzerine bayağı bir konuşmuştuk aslında, içerik üretmenin de yanı sıra.
Evet.
Bir de Pınar'la yaptığımız bölümde de aslında.
Evet, o iki bölüm orada galiba birazcık sivriliyor bu anlam, anlamda.
Hı hı.
Hani hem içerik üretmeye dair hem de içeriğin kendisine dair daha çok konuştuğumuz bölümler oldu sanırım. Ve bence mesela bu iki bölüme dair hani söyleyebileceğim şöyle bir şey de var. Yine hiç bilmediğim alanlar. Okey, Zero Waste üzerine birazcık atıyorum hani fikir sahibi sağdan soldan duyduğumuz şeylerle oluyoruz. Ama yine de bilmediğim bir alandı. Oyun geliştirmeye dair, hani oyun oynamaya dair biliyorum. Oyunların kendilerine dair bir şeyler biliyorum. Ya da yazılım sektörüne dair bir şey biliyorum ama oyun geliştirmeye dair hiçbir şey bilmiyordum aslında baktığımızda.
Hı hı.
Ve bu anlamda da çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Sanırım bu da bir taraftan keyifli yapıyor bunu.
Aynen. Doğukan'la da kripto konuştuk aslında biraz.
Hı hı, hı hı.
Mesela ben de o alanda hiçbir şey bilmiyordum hakikaten.
Evet, evet.
Şöyle bir soru var e, Tolga. Bunu özellikle burada konuşalım istiyorum.
Hı hı. Hadi bakalım.
OnlyFans içeriği olan birini almak ister misiniz, düşünür müsünüz diye bir soru gelmiş.
Şimdi şöyle, hiçbir sıkıntı yok, alabiliriz. Bizim zaten aklımızda vardı birisi, birileri.
Hı hı.
Şu anda hani bahsetmenin gereği yok bence en azından.
Hı hı. Evet, evet.
Ama hani denk gelmedi. Aslında getirmek istediğimiz bir konumuz da vardı. Denk gelmedi, ayarlayamadık ama bir OnlyFans içerik üreticisi varsa şu anda e, sana sesleniyorum bizi dinleyen.
Bizi dinleyen. <laughs>
<laughs> Konuk almayı çok isteriz. Çünkü nasıl ki Cilt Gerçekleri vardı ya da işte atıyorum Doğukan vardı, Nur'un Gemisi vardı, birisi işte yemek üzerine üretiyor, moda, işte ne bileyim kripto vesaire artık neyse. Bu da bir içerik ve bu da dijital platformlar için üretiliyor ve bunun da bir hedef kitlesi var ve bunun da kendi zorlukları veya kolaylıkları var. Ve bunlara dair konuşmak da bence insanların bilmek istediği, merak ettiği farklı bir arka plana sahip. O yüzden de hani bunları konuşmak da bence çok güzel olur yani.
Kesinlikle. Ben çok istiyorum OnlyFans içeriği üreten birini almak. Çünkü o kadar aslında farklı bir platform ki özellikle yani şu an bile aklımda böyle bin tane sorabileceğim, merak ettiğim soru beliriyor.
Hı hı.
Bunun, bu platformda içerik üretmeye dair. Buna özgü bir takım dediğin gibi avantajlar, dezavantajlar üzerine.
Hı hı.
O yüzden aslında denk getiremedik diyelim bunu açıklaması olarak.
Evet, evet.
Yani asla biz istemeyiz gibi bir nokta olmadı.
Hı hı.
Bayağı da isteriz.
Evet. Keza şöyle bir şey de var şu anda. Az önce hani yapay zeka bilmem ne dedim ya.
Hı hı.
Yapay zeka model hesaplarıyla OnlyFans hesapları açan insanlar pörtledi şu anda mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle bir dijitalleşme konusu da var buna dair üstünde konuşulabilecek.
Aynen öyle. Yani buradan sesleniyoruz. OnlyFans içeriği üreten kişiler bizi dinliyorsanız sizi konuk almak çok ve sohbet etmek çok çok isteriz yani.
Kesinlikle.
Feedbacklerimiz bu kadardı eklediğimiz.
Hı hı.
En çok dinlenen bölümümüzü kutlayalım dedik bu bölümde.
Aynen öyle.
<laughs> En çok dinlenen bölümümüz Ece Burtay bölümü olmuş.
<laughs> O zaman e, Ece Burtay'a teşekkür ederiz güzel sohbeti için tekrardan.
Aynen, buradan teşekkür edelim. Ve yeni sezon planlarımızı konuşalım istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi yeni sezonumuzda aslında biz Tolga ile ilk bu işe başlarken Benden Bahset'i iki sezonluk bir proje olarak planlamıştık. Yani aslında son sezonumuz olmasını planlıyorduk ama biraz daha yolda işler şöyle değişti. Ya bilmiyoruz, belki devam ederiz. Belki işte atıyorum format değişir ama bir şekilde yine dijital içerik üretmeye dair bir podcast süreci devam eder.
Hı hı.
Ya da belki gerçekten bitiriyor da olabiliriz. Hani şu anda yüzde yüz bir plan yok.
Kesinlikle. Yani bir taraftan çok keyif aldığımız bir süreç olduğu için şey de oldu böyle bizde.
Okey tamam, hani ikinci sezonunu yapalım, sonrasında bakalım. Vakit ayırabiliyorsak ve hevesimiz devam ediyorsa devam edelim olduk. Çünkü şu anda keyif aldığımız bir süreç oldu ve aslında yani benim hayatımın şöyle bir parçası oldu bir taraftan. Okey, haftalık olarak Beste ile bir araya geliyoruz ve şu anda kayıt alacağız. İşte bu hafta neyi planlıyoruz vesaire. Bu benim için tatlı bir böyle hani düzene oturdu aslında ve çok hoşuma gitti. Hayatımın bu parçasının eksilmesi de istediğim bir şey değil gibi hissediyorum şu anda.
Evet, ben de hazır değilim buna.
Aynen.
Bizim için gerçekten çok güzel bir bahane de oldu.
<laughs>
Beraber vakit geçirmek, beraber bir şeyler üzerine konuşmak, düşünmek için.
Aynen.
Ee, o yüzden biz pilot bölümde konuştuklarımızın arkasındayız. Bir kişi bile dinlese biz buna devam etmek istiyoruz konusunun arkasındayız.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden ikinci sezonumuz gelecek.
Hı hı.
İkinci sezon planlarımız var. Bununla ilgili konuk fikirlerimiz ve iletişimde olduğumuz insanlar da var.
Hı hı.
Kendilerine de buradan teşekkür ederim ama sizlere sürpriz olsun. <laughs> Ee, <laughs> ama onun dışında ikinci sezonumuz mümkün olan en kısa zamanda diyelim.
Hı hı. Buna dair de bir tarih vermiyoruz.
Evet, veremiyoruz.
Sürprizlerle dolu.
Bizim için de sürpriz.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle. Şöyle bir şey ekleme yapabiliriz. Bunun da nedenini açıklamak belki, e, hani içerik üretmek isteyen başkalarına da faydalı olabilecektir. Aslında biz başta şeyi konuşmuştuk Beste'yle, hani bölümleri birazcık biriktirelim. Olası aksaklıklarda işte bölümleri sırasıyla yayınlarız vesaire gibilerinden. Hani bir problem yaşamayalım bununla alakalı, aksamadan devam etsin. Ki bunu mümkün olduğunca başardık aslında. İkinci sezona dair de bunu şu anda hani bir tarih verememe sebebimiz aslında bir taraftan da. İkinci sezona da hazırlıklar yapmak istiyoruz. Hem bölüm biriktirmek istiyoruz, hem konuk biriktirmek istiyoruz. Belki yolda aynı zamanda farklı içeriklere dair de planlarımız olacak. O yüzden de bu hazırlıklar tamamlandıktan sonra aslında yayına geçmek istiyoruz ki siz dinleyicilerimiz aksaksız bir şekilde bunların hepsini takip edebilin. Haftalık işte yayınlayacaksak, iki haftada bir yayınlayacaksak artık nasıl devam edecekse bununla alakalı size karşı sözlerimizi tutabilelim.
Aynen, kesinlikle.
Bahsedeceğimiz başka bir şey yoksa o zaman.
Aynen, bahsedeceğimiz başka bir şey yok. Ee, yine her zaman olduğu gibi bir cuma günü yayında olacağız. Bundan sonraki süreçte de sizleri hep Instagram'dan her konuda haberdar ediyor olacağız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizimle ilgili her şeye benden bahset nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Uh huh. First on bass. Yeah. Watch him chop it up and make you feel the groove. Watch him chop it up and make you feel so rude. People wanna step into the party and jive. Watch him make it break it down, the music will just ooze, yeah. Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to a thought was fat. At the people in the back, for the people in the front, for the people on the side, for the people on the front. Uh-huh.